Merhaba sevgili öğrencilerimiz. İsmim Serbülent Yıldırım. Namık Kemal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümünde profesör olarak çalışıyorum. 2008 yılından beri bölümün kuruluşundan itibaren burada görev yapıyorum. Bölümümüz 2008 yılında ilk öğrencilerini aldı. Şu anda yılda 20 öğrenci ÖSYM sistemi tarafından alınmaktadır. Bölümümüz lisans programında 8 yarı yıl süreyle temel fizik dersleri ilk 2 yıl ve temel öğrenci laboratuvarlarımız. Son 2 yılda ise fiziğin daha ileri konularında, ana konularında eğitim öğretim ve çok sayıda seçmeli derslerle branşlaşmaya öncelik vermektedir. Bölümümüzde fizik müfredatı tüm dünyada takip edilen temel lisans fizik müfredatıyla birebir örtüşen, güncel gelişmeleri takip eden bir müfredattır. Ayrıca Avrupa Kredi Transfer Sistemi ile uyumludur. Öğrencilerimiz yurt dışı eğitimlerinde, gidiş ve gelişlerinde sisteme kolayca adapte olabilmektedir. Lisans programımızın 4 yılının ilk 2 yılı temel fizik dersleri ve temel fiziğin ihtiyaç duyduğu matematiksel yöntemlerle ilgili derslerle geçiyor. Son 2 yılında ise fiziğin ana derslerinin yanı sıra çok sayıda seçmeli derslerle öğrencilerimizin branşlaşmaya dönük eğitimi yapıyoruz. İlk 2 yılda laboratuvar derslerimiz de ayrıca yoğun olarak yapılıyor. Gerek bilgisayar, gerek elektronik, optik derslerimizin uygulamalı kısımlarda ilk 2 yıl içerisinde var. Bölümümüzde ayrıca lisansüstü ve doktora programı da sürdürülmekte. Belli alanda uzmanlaşmaya dönük öğrencilerimizi yüksek lisans programına yönlendirmekteyiz. Bölümümüzde laboratuvar olanaklarımız lisans eğitim ve araştırma olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Lisans eğitim laboratuvarları öğrencilerimizin temel fizik bilgilerini ve becerilerini artırmaya dönük bizzat uygulamalı olarak danışman hocalarının gözetiminde yaptıkları laboratuvarlardan oluşmaktadır. Birinci sınıfta mekanik ve elektrik laboratuvarı, ikinci sınıfta optik, dalgalar ve üçüncü sınıfta modern fizik laboratuvarlarından oluşmaktadır. Araştırma laboratuvarı olarak bölümümüzde katı hal fiziği, ince film ve güneş güneş pili laboratuvarı, optik ve görüntüleme laboratuvarı, sayısal hesaplama ve bilgisayar laboratuvarından oluşmaktadır. Bölümümüzde seçmeli olarak staj yapmak isteyen öğrencilerimize ikinci sınıftan itibaren yaz aylarında staj imkanı sunulmaktadır. Stajlarını gerek sanayi alanında, gerekse araştırma laboratuvarlarında, bölümümüzde veya diğer üniversitelerde yapabilmektedirler. Buradaki amacımız öğrencilerin istekleri doğrultusunda mezuniyete doğru çalışma alanlarını belirlemede öncü çalışmalar yapmaları, yeteneklerini keşfetmelerini sağlamaktır. Ayrıca mezuniyet projelerinde 4. sınıfta ilk ve ikinci yarı yıllarda zorunlu ve seçmeli mezuniyet projeleri bulunmaktadır. Bu projelerde öğrenciler ele aldıkları bir problemi kendileri çözmekte, danışmanları gözetiminde problemi uygulamalı veya teorik olarak çözmektedirler.